Eleğin ayarına sokayım sen Necip. Topla oraları lan.
Toplarım, toplarım, toplarım.
Hadi beyler biz de volta atalım da hanfendi rahat rahat koğuşu temizlesin.
Hanfendi senin o ananı siksin de sen gör.
Elin hızını sikeyim Necip. 2 saatte bir yemeği hazırlayamadın. Ne koydun lan bunun içine? 10 numara olmuş vallahi.
Oktay iyi misin? Oktay iyi misin Oktay?
Bakın arkadaşlar, bir şey biliyorsanız anlatın. Yoksa hepinizin başı yanacak. Hepinizin.
Necip yemek getirdi.
Evet.
Ne olduysa ondan sonra oldu.
Sana doğru konuş dedim. Bırak adamı! Necip! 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 Bırak! Necip! Orospu çocuğu! Orospu çocuğu kulağımı kopardı! Necip!
Nasıl kestim ama? Ha güldü kopardım ha.
Bak hele lan iyice deli oldu amına koydum topu.
Orospu çocuklar! Lan bıraksanıza lan!
Yok ya. Millete çökerken iyiydi amına koyayım, yat orada.
Dur. Beni buradan çıkarırsan size nasıl kaçacağınızı söyleyeceğim.
Neresi lan söyle bakayım.
Söyleyeyim de ben arkada bırakın değil mi?
Lan biz sana güvendik, sen mi bize güvenmiyorsun teneke?
Kömürlüğün altında bir parmaklık var. Daha önce firar oldu oradan. Parmaklığı da ben koydurdum. <laughs>
İyi bok yedin. Nasıl çıkacağız lan şimdi o parmaklıklardan?
Onu da sen bulacaksın.
Buyur.
Bizim Kasım'la Güray kaynatmaya başladılar. Burada bir işin ucundan tutsalar.
Olur Nesli abi olur. Burada iş biter mi hiç? Biz de çalışmaya adam arıyoruz zaten.
Vay Allah razı olsun senden.
Herkes duvarlara! Geç geç geç!
Ne oluyor başefendi?
İhbar var, firar edecekmişsiniz.
Ayıp ediyorsun ha başefendi. Firar edecek olsak... Ortalık karışmadan yürü siktirek gidelim.
Bırak Ömer siksin şunu.
Ben de günüm lan! Baş gardiyan benim lan! Benim lan! Benim oğlum benim. Benim devlet benim lan! Devlet benim oğlum! Yaklaşma lan! Yaklaşma! Sikerim ha! Yaklaşma lan! Bırak elindekini!